Fütûhatı Mekkiye Muhiddin İbni Arabi 1. Bölüm. Yazdığımız şeye iyice bak, sırları görürsün. Sıfatın varlığı hakkında zikrettiğimiz şeyi destekleyen bir delil de elifte değil, lam ve mimde bulunan çekmedir. Bir sufi şöyle sorabilir. Elif'in yazılı olduğunu görüyoruz. Halbuki elif değil, hemze okunur. Acaba elif neden okunmaz? Şöyle cevap veririz. Bu da ifade ettiğimiz görüşü destekleyen delillerden birisidir. Çünkü elif hareke kabul etmez. Bir harf hareketlenmediği sürece bilinmez. Hareketlendiği ise kendisini ilişen ötre, fetva ve kesre gibi harekeyle belirginleşir. Zat asla bulunduğu hale göre bilinemez. Dolayısıyla zata delalet eden elif ki insan alemde halife olduğu gibi o da harfler aleminde halifedir. Bilinemez. O halde elif hareke kabul etmeyen zat gibidir. Hareke kabul etmeyince de bilinmesi ancak niteliklerinden dolayı ondan soyutlanması yoluyla mümkün olabilir. Sakın olan okunmayınca elifi değil elifin ismini okuduk. Böylelikle fetva hareketisiyle hemzeyi okuduk. Bu durumda hemze ilk yaratılan şey yerini almıştır. Herkesi ise onun ilmeni niteliğidir. Yaratılış mehali kef harfinin nuna bitişme yeridir. Kin ol. Şöyle iddia edilebilir. Lamdaki elifin okunduğunu gördük. Halbuki aynı şeyi elifte de göremiyoruz. Şöyle cevap veririz. Doğru söylüyorsun. Elif ancak kendisinden önce bulunan ve ona bitişen hareketli, harekeli bir harfle okunabilir. Biz ise kendisinden önceki harfin harekesi dolu olmayan maktu eliften söz etmekteyiz. Böylece innemel müminin ifadesindeki elif gibi yazılsa bile okunuşta görünmez. Binaen bu iki elif yani innemanın müminden sonra ve el müminin lamı arasındaki iki elif yazısı da vardır. Fakat telaffuz edilemez. Lam, h, h ve benzeri gibi harflerden sonra bulunan bitişen elif olmasaydı uzama bu harften birisine ait olunmazdı. Şu halde uzama anlamındaki met sayesinde niteliklerin harflerin mahallindeki var edilmesinin gerçekleştiği yardım istemenin istimadının sırrıdır. Bu nedenle met ancak vasıl elifiyle olabilir. Harf el-ahir isminden elife bitiştiğinde kendisine bitişen harfin varlığı ile elif uzar. Kendisine bitişen harf var olduğunda Rahmani niteliğiyle muhtaç olur. Bu nedenle fetih açma herkesi ki fetvadır, ona da verilmiştir. Kendisine bu hareke verildiğinde ise bundan dolayı şükretmesi istenir. O da şöyle der.
Bunun karşılığında nasıl şükredebilirim? Kendisine de şöyle denir. Şükür, varlığının ve sıfatının varlığının kendinden kaynaklanmadığını, onun el-kadim zatının geldiğini dinleyenlere bildirmen demektir. Dolayısıyla kendi zikrettiğinde onu hatırlamalısın. Allah özellikle rahmet sıfatıyla seni kendisine delil yaparak şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i Rahman'ın suretine göre yaratmıştır. Bunun üzerine Elif kendisini yaratana karşı övgüsünü söyler ve artık şöyle der. Lam, ya, he, ha, te. Böylelikle yazıda gizlenmiş harfi telaffuzda ortaya çıkartır. Çünkü ta, ha, ha, mim, ta, sin gibi ifadelerdeki elif söyleyişte bulunur. Sıfat kendisine delalet ettiği için yazıda gizlenir. Söz konusu sıfat ki fetva harekesidir. Varlığın açılışı sıfatıdır. Şöyle iddia edilebilir. Bir önceki harf ötreli, vav veya kesreli olan ya da aynı uzatmayı görmekteyiz. Şöyle cevap veririz. Haklısınız. Nun vel kalem ifadesindeki gibi önceki harfin ötreli olduğu vav harfi de ya da tasin ve hamim gibi önceki harfin kesreli olduğu ya da bulunan met uzatma Allah'ın o ikisinin illet harfi yapmış olması yönündendir. Her illet neden hakikati gerçeği nedeniyle talep eder. Onu istediğinde aralarında bir sırrın bulunması gerekir ki o sır sayesinde yardım istemek ve yardım etmek mümkün olur. Bu nedenle ona uzatma özelliği verilmiştir. Elçi meleğe vahiy emanet edildiğinde onunla vahiy aktaran hak arasında bir nispet bulunmasaydı hiçbir şeyi kabul edemezdi. Fakat aradaki nispet ondan gizlenmişti. Binaen vahiy gerçekleştiğindeki onun makamı vav'dır. Çünkü vav harfi ruhsal yücedir. Ötrede yüksekliği verir ve o illet harfi vav'ın kapısıdır. Onun ruhani meleki elçi diye ifade ettik. O da Cebrail veya başka bir melektir. Beşeri peygamberlere tevhid ve şeriat sırları verildiğinde bileşik aleme yardım ve istimat özelliği de verilmiştir. Ve yardım istemenin sırrı ondan gizlenmiştir. Bu nedenle peygamber şöyle buyurmuştur. Rabbimin bana ve size ne yapacağını bilemem. Başka bir ayette ise ben de sizin gibi bir insanım buyurmuştur. Beşeri peygamberler sufli alemde yani bileşilik ve cisim aleminde bulunduğu için onu önceki harfi kesreli olan yayı verdik. Bu harf alçaltmayla harflerindendir. Meleki peygamber ve beşeri peygamber tevhid ve şeriat gibi ilahi sırların varlık sebebi olunca onlara istinat sırrı verilmiştir. Bu nedenle de kendilerini gösteren vav ve ya harfleri uzatılmıştır.